Bir kardeşim altı tane sokak kedisi almış, bahçesinde besliyor. Diyor ki hocam kedileri sabah namaz vaktinde dinliyorum. O mırmırları arkasında Ya Rahim, Ya Rahim diye zikrediyorlar, hem de insan lisanıyla diyor. Bu mübarek hayvanlar zikrettikleri için diyor evimde öyle bir bereket oldu ki onları beslemeye başladıktan sonra her konuda çok rahatlık yaşıyorum diyor. Hatta diyor evdeki çocuğum çok hırçındı, şimdi diyor çok mülayim oldu. Ben de ona dedim ki yapılan araştırmalar var zaten, kedi maddi manevi hastalıklara iyi geliyor. Hem de dedim kardeşim seni tebrik ediyorum. Çünkü kedi beslemek sünnettir. Sen de bu sünnete ittiba etmişsin. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kedi beslemiş. Kedisinin adı Müezza'ymış. Hem kedi temiz demiş, kedinin içtiği sudan abdest almış ve kediye zulmeden birinin de cehenneme gittiğini bize haber vermiş. Özetle kardeşlerim, eğer imkanınız varsa evde kedi besleyin, yoksa sokaktaki kedileri besleyin. Hayatınıza hem bereket gelir, hem sünnet sevabı alırsınız, hem şifaya sebep olur, hem de onların zikirlerini dinlersiniz.